Merhaba arkadaşlar, 4-10 Mart haftası Kova ve yükselen Kova burçlarını konuşuyoruz. Haftaya başlarken 5 Mart tarihinde Merkür retro pozisyona geçiyor. Yani geri hareketine başlıyor. 27 Mart tarihine kadar da sürecek arkadaşlar bu. Merkür Balık burcunda gerçekleştirecek bu retrosunu ve burası bizim için finansal kazanç alanı. Finansal kazanç alanında Merkür'ün retro pozisyonda olması demek, bizim finansal kazançlarımızla alakalı gündemlerde ve konularla alakalı biraz patinaj çekme durumunu söz konusu kılabilir. Daha önceden parasal konularımızla ilgili halletmek zorunda olduğumuz ama halledemediğimiz, böyle hani söylüyorum ya arada halı altına süpürdüğümüz, görmezden geldiğimiz bir takım masraflar varsa onların tekrar gündeme gelmesini sağlayabilir. Veya parasal konularla alakalı hızlı ilerlemesini istediğimiz bir takım işler varsa orada biraz yavaşlama ve böyle sıkıntı ve sorunlarla karşılaşma gibi bir gündem verebilir. Açıkça söylemem gerekirse finansal konularda biraz daha dikkatli olmamız gereken bir zamandayız. Yeni bir takım anlaşma ve sözleşmelere kesinlikle imza atmayalım Merkür Retrosu'ndayken. Bu tarz fırsatlar karşımıza gelebilir ama hani retro sonrasına bırakmak en doğrusu olacaktır. Hemen bir gün sonrasında 6 Mart'ta Balık burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu yeni ay tuzak soru. Baştan söyleyeyim. Çünkü bu da finansal kazanç alanımızda gerçekleşiyor ve normal şartlarda finansal kazanç alanında yeni bir başlangıç olması demek bize sunulacak çok güzel fırsatları aslında beraberinde getirir. Fakat bu yeni ay Neptünyen bir yeni ay. Yani yeni ay derecesi Neptün'le kavuşum halinde olduğu için Neptünyen diyoruz. Neptün'ü de ara ara konuşuyoruz ya, hani böyle sisli puslu bir gezegen. Hani böyle biraz Leyla bir hal veriyor. Hani gerçekçilikten bizleri uzaklaştırıyor, aşırı hayalcilik veriyor. Neptün böyle bir gezegen. Böyle bir yeni ay olması, üstelik finansal kazanç alanımızda olması bizim karşımıza parasal konularımızı düzeltmekle alakalı çok fazla şans ve fırsatı beraberinde getirebilir. Ama bunlar boş balon olabilir arkadaşlar. Bunları çok iyi değerlendirmeli. Burada aşırı iyimser hal ve tavırlardan sakınmalıyız. Karşımıza çıkan fırsatlara, bize sunulan işlerde altında yatanı gerçekten ne kadar somut, ne kadar gerçektir, ne kadar değil. Gerçi Kova burcu olarak bunu çok iyi yapabilen bir burcuz. Zaten hani somut kanıtlar görmek isteriz her zaman. Öyle havacıva işler bize gelmez. Fakat bu yeni ayın dediğim gibi böyle biraz buğulu bir havası olduğu için ekstra özen göstermemizde ben fayda olduğunu düşünüyorum. Yani dediğim gibi tuzak soru. Merkür de aynı yerde çünkü retro harekette. Burada hani biz Balık burcu temasında yer alan o fedakar, özverili ve yardımsever tavrı üstlenip gerçekten bizden yardım ve destek isteyen insanlara yardımcı olmak üzere hareket etmek isteyebiliriz. Çünkü öyle bir hakkaniyetli yanımız da var. Fakat öte yandan karşımızdaki insanlar bizi tamamen suistimal etmek üzerine kurulu bir düzen içerisinde ilerliyor olabilir. Bunu göremeyebiliriz. Bundan dolayı da ilerleyen süreçte hayal kırıklıklarına yaşama ihtimalimiz var. Ben uyarmış olayım şimdiden. Öte yandan Aynı gün 6 Mart tarihinde Uranüs Boğa burcuna geçiş yapıyor. İlgili alan bizim taşınma, yer değiştirme, mevcut ev aile düzenimizi aslında temsil eden bir alan. Uranüs'ün bu alana geçiş yapıyor olması bir kere bizim hani mevcut yaşadığımız yerde mutlaka bir değişiklik yapabileceğimizi gösteriyor. Ya bu bir taşınma da olabilir. Evimiz varsa evimizi satıp başka bir ev almak olabilir. Bulunduğumuz şehri değiştirmek olabilir. Hani bu biraz sabit nitelikte bir değişim olduğu için ve biz değişimleri çok seven bir burç değiliz Kova olarak, bunu biliyorum. Ama Uranüs bu değişimi mutlaka bize verecek. Yani hani zaten aslında bu haftanın gündemi değil bu. 4-10 Mart haftası için değil. Uranüs çünkü 7 yıl kalacak burada. Biz bu 7 yılın sonunda şu an bulunduğumuz yerde artık yaşamıyor olacağız. Başka bir yere gitmiş olacağız diyebilirim. Yani o değişikliği, o taşınmayı veya evi değiştirmeyi veya içini değiştirmeyi tamamen gerçekleştirmiş oluruz diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Burada karşımıza çıkan fırsatlarda hani aşırı tutucu ve hani böyle hayır ben o istemiyorum o değişimi, onu yapmak istemiyorum gibi böyle hani böyle saplanıp böyle Garfield gibi böyle tırnaklarıyla böyle duvardan iniyor ya, o moddan biraz uzak durmamız gerekiyor. Çünkü Uranüs eninde sonunda bu değişimi verir. Hafta sonuna geldiğimizde ise Güneş ve Satürn arasında pozitif bir etkileşim var. Mars ve Neptün arasında da var aynısı. Güneş Satürn arasındaki pozitif etkileşim bizim biraz daha manevi anlamda kendimizi toparlayacağımız ve hani daha rahat hissedeceğimiz bir ortamı ön plana çıkartabilir. Psikolojikman bir desteğe ihtiyaç duyuyorsak eğer bu süre zarfında bence bunun için para harcamaya değer. Güneş-Satürn etkileşimi bunu söylüyor. Öte yandan Mars ve Neptün arasındaki pozitif etkileşim evle alakalı, evimizle alakalı hani bir takım masraflar gündeme gelecekse eğer bunu gerçekleştirmek veya evde bir takım tadilat işlerine gireceksek bunu yapmak üzere ideal bir zamanda olduğumuzu söylüyor. Ama bu da tuzak bir soru arkadaşlar. Merkür retro pozisyonda ve Neptünyen bir yeni ay. Dolayısıyla hani evde çok acil olmadıkça hani keyfi bir değişim söz konusu ise eğer bunu retro sonrasına bırakmamızda fayda var diyeyim. Kısaca haftayı özetlemem gerekirse Merkür Retrosu var 5 Mart. Bu bizim finansal kazançlarımızla ilgili biraz patinaj çekme dönemimiz. Burada parasal anlamda kimseye borç vermememiz lazım. Karşımıza çıkan, bizden yardım dilenen insanlara yardımsever, fedakar, özverili tavırlar sergileyebiliriz. Elbette bununla ilgili bir sorunum yok. Fakat karşımızdakilerin niyetinden ve gerçekten hani nasıl birisi olduklarından emin olmamız gerekir. Aldanma, aldatılma ve kandırılmalara açık olduğumuz bir zamandayız.
Balık yeni ayı gene hani parasal konularla alakalı çok iyi fırsatlarla karşılaşabileceğimizi söylüyor olsa da tuzak bir soru olduğunu söylüyorum. Neptünyen çünkü. Gerçekleri görmekte biraz zorlanacağımız bir süre zarfında olduğumuz için temkinli hareket etmemizde fayda var. Uranüs Boğa burcuna geçiyor. Artık evimiz evimiz değil. Taşınacağız oradan, orayı bırakacağız. Belki şehri terk edeceğiz. Belki başka bir yere gideceğiz. Komple içini değiştireceğiz. Satacağız, başkasını alacağız. Tamamen ev, aile, yerleşimle alakalı konularda yeni başlangıçları simgeleyen bir dönemdeyiz. Modernize etmemiz gerekiyor. Bu aynı zamanda fiziki olarak evi düşünmeyin arkadaşlar. Süregelen evliliklerinizde bir takım sıkıntı ve sorunlar varsa bununla ilgili bir takım gündemleri de önünüze getirebilir. Evinizde evlisinizdir, iki kişisinizdir, çocuk sahibi olmayı planlıyorsunuzdur. Üçüncü bir arkadaş, yani tabii ki çocuğunuz aranıza katılır ve ev düzeninizde tamamen bir değişim ve modernizasyon söz konusu olur. Bu da buna dahildir. Bu tarz değişimlere açık olmamız gereken bir zamanda olduğumuzu hatırlatayım tekrar. Hafta sonuna geldiğimizde ise Güneş ve Satürn arasında pozitif etkileşim var. Bu biraz daha manevi ve psikolojik anlamda kendimizi rahatlatmak isteyeceğimiz, rahata ulaşmak isteyeceğimiz, o manevi huzuru bulacağımız şart ve koşulların aslında karşımıza çıkacağını gösteriyor. Şimdiden hepinize harika bir hafta diliyorum arkadaşlar. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.